Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vermiş olduğumuz kanun teklifi taşeronda kalan tüm işçilerin kadroya alınmasıyla ilgilidir. bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu iki bin dört yılında değiştirildi. Adalet Kalkınma Partisi güvencesiz çalışmayı, bunun yanında örgütlenmenin önündeki engelleri yarattı, yetmedi, taşeron uygulamasını getirdi. Taşeronla ilgili iki bin on yedi yılında altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnameyle bir düzenlemeye gidildi. Ancak bu düzenlemenin yapılmasına rağmen çok sayıda çalışan taşeronda kaldı. Kamuda taşeron modern köleliktir. Tamamı kadroya alınmalıdır. Taşeronda kalan arkadaşlarımızın tayin hakkı yok, özlük hakları verilmediği gibi belediye şirket işçisi kadrosuna alınanlar da hakları diğer arkadaşlara göre önemli ölçüde verilmedi. Tüm belediye işçileri belediye kadrosunda olmalı. Yardımcı zabıtalar ve yardımcı itfaiye çalışanların da asıl işi yaptıkları için kadroları verilmeli. Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'de farklı kurumlarda taşeronda kalan çok sayıda arkadaşımız var. Ayrımsız bunların kadroları bir an önce verilmeli. P T T'de, Telekom'da, çağrı merkezinde, kamu bankası güvenliğinde, kiralık araç şoförü olarak kamuda çalışanların, yemekhane çalışanlarının, sosyal tesis çalışanlarının, karayolları ve devlet demiryollarında çalışanların, hastane bilgi yönetim sistemi çalışanlarının, laboratuvar teknikeri ve teknisyenlerinin, şehir hastanesi çalışanlarının, diş protez çalışanların, biyomedikal teknikerlerin, aile sağlığı merkezi çalışanları, radyoloji ve görüntüleme merkezi çalışanları, fizyoterapistler, biyologlar, İlbank çalışanları, Türkiye petrollerinde çalışanlar, karayolları müşaviri de çalışanlar, çadır kent bakım çalışanları, üniversiteli işçiler, kamuda taşeron işçi sayılan mühendisler, orman, devlet su işleri, doğa koruma, TİGEM ve şeker fabrikası çalışanları yaptıkları asıl işin kadrosuna mutlak surette alınmalı. İl özel idarede ve belediyedeki geçici işçiler, mevsimlik işçilere kadro verilmeli. Maaşları ekonomik koşullara göre düzenlenmeli. İş güvencesi olmayan kişilerin iş güvencesi sağlayacak çalışma yöntemleri geliştirilmeli. Ayrıca esnafların prim ödeme gün sayısı dokuz binden yedi bin iki yüze düşürülmesi sözü gerçekleştirilmeli. Emeklilerin en düşük maaşı asgari ücret olmalı. Kadınlar işe başlamadan önceki annelik sürecini borçlanarak emekli olmalarının yolu açılmalı. Staj ve çıraklar işe başladığı gün emeklilik sigortası uygulamasına geçilmeli.
Emeklilikte adalet arayanlar ki bir günle on yedi yıl hakları gasp edilenlerin hakları verilmeli. Toplum yararı projesi adı altında proje elemanı gibi çalıştırılan emekçilerin hakları verilip kadroya alınmalı. P İ K tesislerin, milli eğitim güvenlik çalışanlarının daimi değil sürekli işçi kadrosuna alınmaları sağlanmalı. Ve bu vermiş olduğumuz teklifle modern köleliğin sona erdirileceği düzenlemeler yapılmalı. Değerli arkadaşlar, emek en yüce değerdir. Çalışanların hakkını gasp ederek toplumsal huzur sağlanamıyor. İş barışı bozuluyor. Örgütlenmenin önündeki engeller nedeniyle işçilerin örgütlü olmasının yolu tıkandı. Neredeyse sendikalı toplu sözleşme yapabilen işçi sayısı toplam işçi sayısının içinde yüzde birlere kadar düştü. Bu emek sömürüsü doğru bir yol değildir, yöntem değildir, vicdan gerektiren düzenlemelere ihtiyaç duyuyor. Bakınız şu anda Fernas işçileri Ankara'nın merkezinde açlık grevi yapıp haklarını arıyorlar. Bu insanların bu mücadelesine saygı duyup iş güvenliği için başlattıkları örgütlü hareketlerinin değerlendirilmesi gerekirken onlarla ilgili iktidar kulağa tıkalı, emekçiye karşı kulağa tıkalı olanların iktidarlarını sürdürebilme olasılıkları yoktur. Geçmişte bunların örnekleri var. İşçinin, çiftçinin, esnafın, emeklinin, dar gelirlinin, engellinin haklarını vermeyen bir anlayışın mutlak surette toplum karşısı, toplum tarafından yargılanacağı ve bunun da seçimlerde gereği yapılacağı unutulmamalıdır diyor. Kanun teklifimizin kabul edilmesi Yüce Meclis'ten temel.
Teşekkürler Sayın Gürer. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.